Merhaba arkadaşlar. Bugün on sekiz on dokuzuncu yüzyıl felsefesi ile ilgili soru soracağım, soru çözeceğimizi, alıştırma yapacağımızı söylemiştik. Ee, şimdi birlikte alıştırmalara bakalım. Evet. Bu parçaya göre Kant'ın metafiziğe yaklaşımı aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? Yani Kant metafiziği nasıl ele almış bunu soruyor. Kant gelecekte bilim olarak ortaya çıkabilecek her metafiziğe önsöz adlı yapıtında metafiziği uğraşmaya değer bulan herkesi acaba metafizik gibi bir şey olanaklı mıdır sorusunu sormasının zorunlu olduğunu ikna etmeyi amaçladığını söyler. Karışık bir cümle gibi geliyor ama şunu söylemek istiyor. Acaba metafizik olanaklı mıdır diye lütfen sorun. Eğer metafizik bir bilimse nasıl oluyor da diğer bilimler gibi, şöyle yapalım hatta. Eğer metafizik bir bilimse nasıl oluyor da diğer bilimler gibi genel ve sürekli olarak onay kazanmıyor? Yok, eğer değilse nasıl oluyor da sürekli bilimin kisvesi altında durmadan böbürlenerek insanın aklını oyalıyor ve diğer bilimler ilerlediği halde o niye aynı yerde dönüp duruyor? Bunu sorguladığı için Kant, yani bu metafiziği iki yönlü de ele aldığı için, bir sorgulayıcı sistem, metafiziğe sorgulayıcı yaklaştığı için soruyor çünkü neden öyle, neden böyle, sürekli metafiziği sorguladığı için cevap tabii ki eleştirel yaklaşıyor olacaktı. Ama diğerlerine de bakalım. Bilimle eşdeğer görüyor mu? Hayır. Eğer öyle değilse diye bir vurgu var çünkü. Reddediyor mu? Hayır, metafiziği reddediyorum, metafiziği benimsemiyorum demiyor. Onu da geçtim. Sorgusa, sor, sorgusuz, sualsiz benimsiyor mu? Hayır, aksine sorgulama yapıyor. Onu da geçtim. Sistemli ve planlı bir metafizik olsun diye bir yorumu veya bir öğütü, bir tavsiyesi var mı? Hayır, yok. Sadece e, metafiziği kendisi sorgulamış oluyor. Eleştirel bir şekilde metafiziğe yaklaşmış oluyor. Evet, diğer soruya geçiyorum. Bu parçadaki görüşler aşağıdaki varlık anlayışından hangisiyle açıklanır? Beynin fotoğrafı zihnin veya bilincin fotoğrafı değildir. Fiziksel bir şey olmadığı için zihnin bir fotoğrafı olamaz. Bu yüzden büyük olasılıkla kaynağı zihin olduğu için bir inancın, düşüncenin, algının, imgelemin, arzunun ve duygunun fotoğrafını da çekemeyiz. Çünkü zihin ve beden birbirinden farklı iki tözdür. Düşünmemizi sağlayan beynimiz değil, zihnimizdir. Şimdi baktığımızda, buraya baktığımızda ne görüyoruz? Zihin ve bedenin birbirinden farklı iki töz olduğunu görüyoruz. Düşünmemizi sağlayan maddesel ve ruhsal iki tözdür. Şunu söylüyor, düşünmemizi sağlayan beynimiz değil, zihnimizdir. Şimdi burada on beş on yedinci yüzyıl filozofunun vurguladığı bir anlayıştan bahsediliyor. Diyordu ki o, madde vardır, Bir de ruh vardır diyordu. Madde dediğimiz şey baktığımızda burada beyin olarak adlandırılıyor. Ruh yani ide zihin olarak adlandırılıyor. Bunların iki ayrı töz olduğunu söylediği için de dualizm anlayışını benimsiyordu. Çünkü dualizm, dü'den de aklınıza gelsin, ikicilik anlamına geliyordu. O yüzden cevap Descartes dualizm anlayışı olacaktı. Ama ben diğerlerini de ele almak istiyorum. Herakleitos'un oluşu diyor ya, Herakleitos ilk çağ Yunan filozofudur. Oluştan bahsettiği şey değişimdir. Değişim. Yani evrendeki her şeyin değiştiğini, her şeyin zıttıyla mümkün olduğunu söyler. Fenomenolojik yaklaşım görüngü bilim öz felsefesiydi biliyorsunuz. Görüngü bilim derken görünenlerin ardında yatan özü arıyordu. Özü arayan bir şey, görünenin ardındakini arıyordu. Hegel'in idealist anlayışı, Hegel'in biliyorsunuz Geist adını verdiği, evrensel akıl adını verdiği bir görüşü vardı ve diyalektik idealizmi savunuyordu. Lamettre'nin materyalizm dediğimiz maddecilik anlayışı vardı. Materyalizm. Baktığımızda burada ne maddeci bir görüş var, ne değişimden bahsediliyor, ne Geist'tan bahsediliyor, ne de görünenin ardındaki özden bahsediliyor. Burada sadece beden ve ruh ikiliğinden bahsettiği için cevap Descartes dualist anlayış olacaktı. Evet, devam ediyorum. Locke'a bakıyoruz. Bu parçada Locke ve Berkeley'in ele aldığı bilgi görüşü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Locke zaten biliyorsunuz hani Locke'un sahip olduğu bir akım var. Muhtemelen ondan bahsediyor. Locke nesnelerin kendilerini izlenimler olarak duyularımıza duyurduğunu, nesneler konusundaki fikirlerimizin temelinde bu izlenimlerin olduğunu söylüyordu. Ama Berkeley'in işaret ettiği gibi bu tür bir argüman evrende zihnimizden bağımsız bir takım nesnelerin varlığına değil, yalnızca bir fikirler evreninin varlığına işaret etmekteydi. Burada baktığımızda aslında şöyle ifade edebiliriz. Yine şöyle bir şey yapabiliriz. Rasyonalizm. Şıkları tek tek ele alalım. Rasyonalizm akılcılık. Bu entüisyonizm. Entüisyonizm sezgicilik, çünkü bu şekilde de verilebilir. Yani Türkçesini vermiş ama bu şekilde de verilebilir. Bu da kritisizm. Eleştirel felsefe. Empirizm. Septisizm. Şimdi baktığımızda bir şüpheden bahsetmiyor, bir histen, bir sezgiden de bahsetmiyor. Hatta eleştirme yapmaktan da bahsetmiyor. Yani iki şık arasındayız. Ya akıldan ya deneyden bahsedecek. İzlenimler, duyurmak, fikirlerimizin temelinde izlenimler var. Evet, bir tür argüman dediği için tabii ki de cevabımız deneycilik olacak. Zaten tekrar söylüyorum, Locke deneyci arkadaşlar. Tamam. Evet, izlenimler dediği için zihne, zihinden bağımsız varlıklar, onu da ele alalım, o da önemli. Cevabımız bu. Evet, devam ediyoruz.
Evet, Kant'la birlikte felsefede devrim sayılabilecek bir görüş değişikliği gerçekleşti. Kant bu alanda kendinden önceki filozoflara ait rotayı tersine çevirdi. Zihin bilinebilen bir şeyle uyumlu olmak zorunda değildi. Bilinebilen şeyin zihinle uyumlu olması gerektiğini söyledi. Bakın bu vurgu çok önemli. Bilinebilen şeyin zihinle uyumlu olması gerekiyor. Kant bu parçadaki görüşüyle aşağıdaki hangisini ifade etmiştir diyor. Bakalım bizler bilinçli seçimlerimizle diyor. Bir seçimden bahsetmiş mi? Hayır. Varlıkla, varlıkla ilgili bakın. Ben yoksam bütün dünya yok olur. Böyle bir şeyden bahsetmemiş. Dünyada her zaman metafizik var olacaktır. Bir metafiziksel alandan bahsetmemiş. Zihni boş şekilde diyor ya, bu zaten empiristlerin, John Locke mesela tabula rasa diyordu. Empiristlerin görüşü bundan da bahsetmemiş. Ama demiş ki anlama yetisi kendi yasalarını doğaya dikte eder. Yani anlama yetisi olan zihin doğanın ona uyması gerektiğini söyler. Zihine, yani doğa zihne uymalıdır. Anlama yetisi zihne uymuyor, zihin anlama yetisiyle uyuyor. Bundan bahsettiği için cevap A olacaktı arkadaşlar. Tamam, zaten diğer şıklarla alakası yok. Oradan da çıkarabilirsiniz. Devam ediyorum. Hobbes ve Locke'un devlet anlayışından bahsediyor. Bu bilgilere göre Hobbes ve Locke'un devlet anlayışları arasındaki fark aşağıdakilerden hangisinin farklı oluşundan kaynaklanıyor? Yani biz ikimiz farklı fikre sahibiz ama niye farklı fikre sahibiz? Bundan bahsediyor. Yani bana farklı fikri sunma. Neden farklı fikre düşüyoruz? Bunu sor. Sorunun sormak istediği bu. Hobbes'a göre insan bencildir ve onun bütün eylemleri bu bencil doğasının arzularını tatmin etmeye yöneliktir. Bu durum çıkar çatışması yüzünden insanların birbiriyle sürekli savaş halinde olmasına yol açar. İnsanların bir arada tutabilmek için devlet tek bir gücün egemenliğine dayanmalıdır. Locke insanların doğaları gereği iyi olduğunu, bunun sonucu olarak ilişkilerin iyi niyet, yardımlaşma ve işbirliğine dayandığını ileri sürer. İnsanlar arasındaki iyi ilişkilerin sürdürülebilmesinin tek bir gücün değil, çoğunluğun egemen olduğu bir devlet düzeniyle mümkündür diyor. Şimdi biz burada bahsedilen, hatta daha önce sizinle bahsetmiştik, onları birazcık değinelim. Biliyorsunuz ki Hobbes on beş on yedinci yüzyıl filozofu.
John Locke ise on sekiz on dokuzuncu yüzyıl filozofuydu. Şimdi benim karşıma Hobbes çıktığında Hobbes demişti ki çatışma vardır. Kesinlikle bencilce anlayışı var zaten. İnsan insanın kurdudur diyordu. İnsanların bu sebepten dolayı, bencil isteklerinden dolayı bir çatışma yaratacağını, kaos oluşacağını ve bu kötülüğe sebep olacağını ve bu kötülüğe sebep olmasın diye bir devletin olması gerektiğini ve devletin tek bir güç, yani mutlak olması gerekiyor. Mutlak güç olması gerektiğini söylüyordu. Locke ise insanların doğası gereği iyi olduğunu, bakın Hobbes kötü olduğunu düşünürken Locke iyi olduğunu düşünüyor ve ilişkilerin iyi niyet yardımlaşmaya dayalı olması gerektiğini söylüyor. Bir de Hobbes mutlak gücü söylerken bu tek bir güç değil, çoğunluğun egemen olduğu, yani halkın egemen olduğu bir anlayışı benimsiyor. İşte bu ikisinin bakış açısı niye farklı? Bakalım geleceğiyle ilgili beklentilerinden bahsetmiş mi ikisinin de? Hayır. Ee, bunu bir geçelim. Yaşadıkları çağa egemen olma gibi bir düşünceleri var mı? Hayır. Bakıyorum. Hayır. Toplumsal düzenlemelerin gerekli olup olmadığı konusundaki inançları, bir düzenlemeden bahsetmiş mi? İşte şunu yaparsak daha iyi olur, bunu yaparsak daha iyi olur. Hayır. Çevredeki insanlarla karşılıklı bir ilişkiden bahsetmiş mi? Yani insanların ilişkisinden bahsetmiş. Evet, şuradaki insanlar kötüdür demiş. Ama bu insanların ilişkisi değil, insanların fıtratıyla, yani insanların yapısıyla alakalı bir açıklama. Bakıyorsunuz insanlar iyidir, insanlar kötüdür diyor. Yani karşılıklı ilişkilerden bahsediyor. Ama bu ilişkilerden dolayı farklı görüşte değiller. Farklı görüşte oldukları için, yani şöyle söyleyeyim, bir sebepten dolayı bu görüşe sahipler. Yani aslında şöyle diyebiliriz. Hangi konuda farklılık vardır dediğimizde E'ye gidebiliriz ama hangi konuda farklılık vardır demiyor. Bu konularda niye farklılar diyor. Yani mesela insan ilişkilerinde niye farklılar diyor. İnsanın psikolojik yapısı ve özelliklerine ilişkin görüşlerinden kaynaklı. Yani ikisinin farklılığı çevredeki insanlar değil, bireyin kendi yapısıyla alakalı farklılığı. Yani bireyin iyi ya da kötüsüyle ilgili, bireyin psikolojik yapısıyla veya özellikleriyle ilgili fikirleri farklı olduğu için buna gidiyor. Yani devleti çoğunlukçu görmesi ve devleti tek bir güç görmesinin sebebi insan yapısının anlayışı. Çok da karaladım. Pardon. Şöyle yapayım. Tekrar. Şöyle söyleyeyim. Burada insanların çıkar çatışması olduğu için tek bir güç, iyi niyet dayanışma olduğu için çoklu egemen. Tamam mı? Yani insana göre olduğu için. Anlaştık mı? Devam ediyorum.
Bu parça siyaset felsefesinin aşağıdaki sorularından hangisini sorgulamasına örnek oluşturur? Hangisini sorguluyoruz yani? Rousseau biliyorsunuz, Jean-Jacques Rousseau Toplum Sözleşmesi adlı bir eser yazıyordu ve yine devletin yapay bir kurum olduğundan bahsediyordu. Rousseau'ya göre fikirlere bakalım, hem tekrar etmiş oluruz. Yasa yapmanın ya da yasaları değiştirmenin Yunan kent devlet, devletlerinde olduğu gibi, yani bütün halkın bir araya gelip istişare ederek sonra da oy, oylayarak yapılması gerektiğini, yani halkın seçiminden bahsediyor, gerektiğine inanıyordu. Bu şekilde genel irade ortaya çıkmış oluyordu. Böylece her bireyin kendi istediği olmasa da bir bütün olarak toplum için iyi olanın uygulanacak olduğuna dair bir güven vardı. Bu tüm toplum için iyi olanın ortaya konacağına dair bir idrakın varlığı, halkın kendilerini yönetmek için seçtiği kişiler bu yasaları uygulamaya geçirme görevini verirken rahatlık sağlardı. Çünkü bütün halkın birlikte hareket ederek yaptığı bu yasalar herkesi mutlak olarak bağlamaktaydı. Burada bize ne anlatıyor? Biz başa gelecek kişiyi, bizi yönetecek kişiyi kendimiz seçmeliyiz diyor. O zaman bakalım neyi söylüyor bize? O zaman sivil toplumdan bahsetmiş mi? Gönüllü topluluklarda biliyorsunuz. Bireyin temel haklarından bahsetmiş mi? Hayır. Mükemmel yönetim biçimi demiş mi? Biraz yönetim biçimine gidiyor ama en mükemmel ya da ideal bir devlet tasarısı ortaya koymamış. Bürokrasi demek neydi? Hiyerarşik bir düzende ilerleyen devlet memurlarıydı ama ondan da bahsetmemiş. Tabii ki de iktidarı nasıl meydana getirir? İktidar kaynağını nereden alır? İktidar kaynağını halktan alır olacaktı. Evet, diğer sorumuza geçiyorum. Bu parçada dile getirilen devlet görüşü aşağıdaki filozoflardan hangisine aittir? Doğal özgürlüğümüz insanlığımızın zorunlu bir parçasıdır. Şimdi bir kere şu, biri bir filozof doğal olarak özgür olduğumuzu düşünüyor. Daha sonra bu özgürlüğümüzü kaybettiğimizi düşünüyor. Özgürlüğümüzden tamamen vazgeçersek ya da köleleşirsek tam insan olmaktan çıkarız. Toplum özgürlüğümüzü tamamen elimizden alsaydı topluma katılmamızın hiçbir anlamı olmazdı. Çünkü çünkü zamanla insanlığımızı kaybederdik. İşte burada zamanla kaybetme vurgusu. Bunu söyleyen zaten belli oluyor. Yani bir şeyi, elimizde olan bir şeyi zamanla kaybetme vurgusu olduğu için bu söylüyor. Peki özgürlüğümüzü feda etmeden bir devlet oluşturabilir miyiz? Bu olanaksız gibi görünebilir ama bireysel özgürlüklerimiz ile kamu çıkarlarını bağdaştırabiliriz. Yani kendi özgürlüklerimizle toplumsal bir ortak iradeye dayalı bir sözleşme oluşturup devlet oluşturabiliriz. Şurası çok önemli. Bizim doğal özgürlüğümüzü elimizde tutmamız ve kaybetmememiz adına dediği için Rousseau olacaktı bu. Zaten daha sonra devlet oluşturma fikri olduğundan dolayı yapay devlet anlayışını burada benimseyen sadece Rousseau. Bu doğal devlet, doğal devlet ve doğal devlet, bunun da varlık anlayışı var zaten. Evet, devam ediyorum. Evet, burada Ah, yanlışlıkla söyledim. Birçok toplumda geçerli olan çalmayacaksın yaptırımı ile karşı karşıya olan birey aşağıdakilerden hangisini yaptığında Kant'ın ödev ahlakına uygun eylemde bulunur? Ödev ahlakını hatırlatmam gerekirse arkadaşlar, ödev ahlakı, ay pardon. Ödev ahlakı kişinin hiçbir çıkar beklemeden, hiçbir karşılık beklemeden sadece sorumluluğu olduğu için, görevi olduğu için o davranışı yerine getirmesidir. Mesela yaşlı birine yardım etmek, ya bir gün ben de yaşlanırım bana da yardım ederler diye değil. Gerçekten de onun görevi olduğu için, zaten yardım onun görevi, sorumluluğu olduğu için yapmasıdır. Kant'ın ödev ahlakına uygun eylemde bulunmuş olması, yani bir davranışı yapmış olması, ödev ahlakına uygun olmasının en temel geçiş noktası onu karşılık beklemeden yapmasıdır ve Kant buna koşulsuz buyruk der. O yüzden cevap A olacaktı. Koşulsuz buyruk olarak aldığına. Az önce yanlışlıkla sorunun cevabını açtım. Umarım görmemiş ve siz çözmüş olursunuz. Devam ediyorum. Evet. Evet. Bu parçaya göre faydacı ahlak anlayışı bir eylemin ahlaki bakımdan doğru olup olmadığını değerlendirirken aşağıdakilerden hangisini ölçüt alır? Yani doğru olup olmadığı neye bağlıdır? Tamam mı? Bu çok önemli. Pragmatizm zaten faydacı anlayıştır. Bunu da unutmayın. Faydacı ahlak anlayışına göre en çok sayıda insana, pardon burada utilitarizmden bahsediyor çünkü faydacı pragmatizmde tek sayı var. Yani bireyin fayda görmesi. Burada toplumsal faydadan bahsediyor. Faydacı anlayış, faydacı ahlak anlayışına göre en çok sayıda insana en büyük ölçüde mutluluk sağlayan eylem ahlaki bakımdan doğru eylemdir. Dolayısıyla bir eylemi doğru veya yanlış olarak değerlendirmek için öncelikle o eylemin ilgili kişilerin tümüne sağladığı hazlara ve getirdiği acılara bakmak gerekir. Yani getirdiği hazla ve acıya bakmak gerekiyormuş, tamam mı? Yani o eylemin getirdiği şeye bakmak gerekiyor. Burası çok önemli. Tekrar söylüyorum, utilitarizm faydacı anlayıştır. Tamam? Evet, bu yüzden faydacılara göre eylemin sonundaki etken önemli olduğundan dolayı, getirisi önemli olduğundan dolayı, eylemin bana kazandırdıkları önemli olduğundan dolayı faydacı anlayışa göre eylemin sonucunda kişiye getirdiği haz önemli. Tekrar söylüyorum, utilitarizm toplumsal faydadır. Fayda sağladıktan sonra pragma, eylemin sonunda getirilen fayda e, gereklidir ve bu yüzden de hem utilitarizme göre hem pragmatizme göre eylemin sonundaki fayda bizim için önemlidir. Onun doğru bilgi veya onun ahlaklı bir davranış olduğunu söyleyebiliriz. Evet.
Devam ediyorum. Yine toplumsal faydayı benimseyen bir filozof olan Bentham'la ilgili bir şey. Bentham tarafından formüle edilmiş olduğu hal, olduğu şekilde faydacılık ilkesini söylediği şudur. En fazla sayıda insana en büyük maksimum ölçüde mutluluk sağlayan bir eylem doğru eylemdir. En fazla sayıda, bakın en fazla sayıda insana en büyük ölçüde mutluluk. Bu tekrar söylüyorum, tekrar yazıyorum. Utilitarizm adını verdiğimiz toplumsal fayda anlayışı. Utilitarizm, en fazla insana en fazla mutluluk, tamam mı? O yüzden bu parçaya göre faydacılık aşağıdakilerden hangisini doğru bulur? Bana dokunmayan, hayır, bana. Her şey karşılıklıdır, hayır. Her ülkede kendi çıkarlarından sorumludur, hayır. Yine çıkar diyor, bencilci bu. Ee, bu da koşullu bir şey. Her koyun kendi bacağından asılır, hayır. Yurtta barış, dünyada barış. Yani ne diyor? Daha fazla insan. Yurtta da, dünyada da barış. Daha fazla insana daha fazla mutluluk diyor. Bu şekilde ele alabiliriz. Evet. Evet. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Bundan sonraki dersimizde bu boşluk doldurmaları yapacağız birlikte. Siz de kitabınızdan rahatlıkla takip edebilirsiniz. Ee, sizler de lütfen öncelikle diğer videolarda da söylediğim gibi öncelikle kendiniz yapın. Daha sonra da beni dinleyin. Ee, ekstra bir şey söylemiş olabilirim. Doğru yapsanız daha iyi. Mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bu kadar. Ee, bunları bir göz atın. Bir dahaki derste mutlaka değerlendireceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.